Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Afrika üzerinden gelen yeni bir sıcak hava dalgasının Türkiye'ye ulaşmak üzere olduğunu bildirdi. Mevcut verilere göre bu hava dalgasının çarşamba günü yurda giriş yapması bekleniyor. Uzmanlar sıcaklık değerlerinde belirgin bir artış yaşanacağını, bazı bölgelerde ise mevsim normallerinin üzerine çıkılacağını belirtti.
Yağışlı hava dalgası ülkeyi terk etmeye hazırlanırken, Afrika kökenli sıcak hava etkisini göstermeye başlayacak. Bu yeni sistemin İstanbul'da hava sıcaklıklarını 30 derecenin üzerine çıkaracağı, İzmir'de 33 ve Ankara'da 31 dereceye kadar yükselteceği tahmin ediliyor.
Meteorolojinin son değerlendirmelerine göre ülkenin kuzeydoğu kesimlerinde parçalı ve çok bulutlu bir hava bekleniyor. Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzey kesimleriyle Ordu çevresinde yerel sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların etkili olacağı öngörülüyor. Hava sıcaklığının kuzey bölgelerde 3 ile 5 derece arasında azalacağı, diğer bölgelerde ise kayda değer bir değişiklik yaşanmayacağı belirtiliyor.
Genel olarak güney yönlerden orta kuvvette rüzgar eseceği, Doğu Anadolu'nun güneydoğusunda ise saatte 40 ila 60 kilometre hızla kuvvetli rüzgarların etkili olacağı bildirildi. Öte yandan Doğu Anadolu'nun güneydoğusu için toz taşınımı uyarısı yapıldı. Bu durumun ulaşımda aksamalar, hava kalitesinde düşüş ve görüş mesafesinde azalma gibi olumsuzluklara yol açabileceği hatırlatılarak vatandaşların tedbirli olmaları istendi.
Önümüzdeki günlerde etkisini artırması beklenen sıcak hava dalgası, Türkiye genelinde yaz mevsiminin en sıcak günlerinden birinin yaşanmasına neden olabilir. Özellikle Perşembe günü İstanbul'da 31 dereceye kadar çıkması beklenen hava sıcaklıklarının İzmir'de 33 ve Ankara'da yine 31 dereceyi bulacağı öngörülüyor. Bu gelişmeler doğrultusunda vatandaşların sıcak çarpması riskine karşı dikkatli olmaları ve gerekli önlemleri almaları önem taşıyor. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.